O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim. Sözlerimize böyle başlıyoruz. Evet, geçenlerde tanıtımını yapmıştım. Tekrardan bir evim daha geldi. Demiştim ki bu ev 3 gün içinde satılacak. Gerçekten kelepirdi ve 3 günü bırakın, ilana girdikten tam 1,5 saat sonra ev satıldı. Oktay abiye ve ailesine hayırlı uğurlu olsun. Geldiler, tapularını da aldılar, gittiler. Güle güle otursunlar. Gene aynı sitedeyim arkadaşlar. Gene bahçe kat 2+1 dairemiz geldi. Onu tanıtmaya geldim. Fiyatım 3 milyon 200 bin lira. 2+1 bahçe kat dediğim gibi eşyalı. Oktay abiye verdiğimiz ev hemen Ender abimin arkasındaydı. Bu evde sağ tarafımızda sosyal tesislerin, o kapalı alanların olduğu yerde. Hemen hızlı bir şekilde geçelim çünkü binlerce kişi seyretti. Aşinasınız. Sitemiz 17 dönüm içinde arkadaşlar, 28 bloktan oluşuyor. 78 tane de burada konut var. 17 dönüm gerçekten çok büyük bir alan. Düşünün, bunun %15'ini inşaata kullanmışlar. Gerisi tamamen yeşil alanlar arkadaşlar. Fazlasıyla yürüyüş yolları gayet güzel. Hemen burada bir çocuk havuzumuz var. Böyle bir gösterelim. Zaten aralara drone görüntüleri şu an koyduğum gibi yerleştireceğim. Çocuk havuzumuz, büyük olimpik havuzumuz var arkadaşlar. Hemen burada havuz barımız var. Onun yanında güneşlenme, gölge alan ve açık alanlarımız mevcut. Zaten buradan bile çok güzel deniz manzaramız var. Denize mesafemiz arkadaşlar 1600-1700 metre civarında. Akbük merkezine de gene aynı. Konum çok güzel. Doğayla, tabiatla iç içe bir site ve gene üstüne basarak söylüyorum, benim favori sitem arkadaşlar. Gerçekten ben bu siteyi çok seviyorum. Burada ev satmayı da, sizleri ev sahibi etmeyi de çok seviyorum. Çünkü herkes mutlu oluyor. Şikayet yok. İyi ki almışız Erkan diyorlar. Umarım onlardan biri de siz olursunuz. Hemen şöyle aşağıya doğru inelim. Yürüyüş yollarımız bakın çok güzel. Kilit parke taşlarla yapılmış. Sitenin içinde böyle egzersiz yapmak istiyorsanız yani çıkın kapınızdan. Buraları böyle yürüyün, gezin arkadaşlar. İnanın iki tur attığınızda rahat bir 3-5 bin adım atmış olursunuz. Ender abi gene istersen şuraya bir inelim.
Fazlasıyla otopark alanlarımız var. 7/24 güvenliğimiz var. Bahçıvanlarımız var. Havuz bakımını yapan arkadaşlarımız, teknik servisimiz mevcut arkadaşlar. Evinizin önüne park ediyorsunuz. Buralara park ediyorsunuz. Her yerde site içinde otopark alanları var. Özel güvenlikten geçiyorsunuz. Size bir kumanda veriliyor. Onunla girip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani eşinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu, ailenizi rahatlıkla bırakıp gidebileceğiniz harika bir site. Aidatlar 2200 Türk Lirası arkadaşlar. Şimdi burada kapalı alan sosyal tesisler var. İşte oturma gruplarımız. Burada crawling denilen dalgaydı. Neydi bu crawling? Artık bowling gibi bir şey. Bunu daha çok böyle İngilizler oynuyor. Seviyorlar bunu. Hemen şurada böyle bir langırt masamız var. Benim büyük abim Gürkan abim bunu acayip oynar. Onun için hiç sevmemişimdir. Beni hep yendiği için. Ben de Amerikan bilardo oynamaya gelirim eğer bir gün isterseniz beraber. Amerikan bilardomuz var. Hemen burada çok güzel masa tenisimiz var. Yönetim ofisimiz. Aşağıda böyle işte giyinme odası, tuvaletler vesaire mevcut. Burası tam havuzun altı arkadaşlar. Her yerde güvenlik kameraları var. İçeride oyun oynarken kavga etmeyin, çekiyor. Evet, <laughs> gelelim evimize. Şimdi bir önceki bir arkadaydı. Şu an arabamızı park ettiğimiz yer evimizde burasıydı değil mi abi? Bura mıydı? Arabanın olduğu yer mi? Arabanın olduğu yer değil mi? Evet. Güzel bir 2+1 arkadaşlar. Böyle düz ayak. Tabii 2+1 istiyorsanız bu ev tam size göre. 3 milyon 200 güzel de bir pazarlık payımız var arkadaşlar. Burası da acil satılık. Bilginiz olsun. Tekliflere açık. Hemen evimizin girişi şöyle. Balkonları çok güzel. Bura mıydı abi? Ben nereye gidiyorum ya? <laughs> Başkasının evine gireceğiz şimdi. <laughs> Hayırdır birader diyecek adam. Evet. Şöyle geliyorsunuz. Burada bir depo alanı var. Genelde İngilizler burayı kapatıyorlar. Kapı yapıyorlar. Burayı onlar kullanıyor. Buyur gel Ender abi. Elektriğimiz var mı evde? Açalım istersen. Ben de bu arada şu kapıyı açayım. Şimdi Oktay abiye verdiğimiz evden burası daha farklı. Kapıyı kapatabilirsin abicim, sana zahmet. Burada açık mutfak, salon. Mutfağımız şöyle bir gömme gibi görünüyor arkadaşlar. Burada eşyalı olarak geliyor bu arada evimiz. Gördüğünüz her şey kalıyor. Özel eşyalarını alacaklar ev sahibimiz. Şöyle ankastremiz, çamaşır, buzdolabı, mikrodalga, bol bol düdüklü tencere vesaire her şey var. Şimdi esas yazlıkların olmazsa olmazı güzel şeyler bu balkonlar. Ben balkonları çok seviyorum.
Harika begonviller var. Binanın etrafını böyle komple dönmüş. Çok hoş. Sanki buralarda daha önceden ya şuralarda bir yerde satmıştım bir ev ya da bu muydu hiç hatırlayamadım da vallahi ama balkon çok güzel arkadaşlar. Püfür püfür esiyor, doğayla iç içeyiz. Her şey ayak altında. Bu tarafta yatak odamız var. Ender abicim şöyle gelebilirsin. Sanırım bunlar çekyat değil mi? Aynen. Hem çekiyorsun yatıyorsun abi. Keyfinize bakın. Evet, burada bir çift kişilik yatak odamız var. Alayım seni Ender abi. Şöyle bir orada güzel böyle bir F-16 gibi bir süzül. Klimamız var mıymış? Vestel klimamız var. İki kapılı gardırop, komodinler, çift kişilik bazalı yatak ve bu balkona da buradan da bir çıkış var. Gayet ideal. Rakamlar zaten arkadaşlar normal. Artık biliyorsunuz piyasaya hepiniz hakimsiniz. Şimdi fiyatlar artık böyle oldu. Evet, şöyle gelelim. Banyomuzu bir tanıtalım. Güzel, ideal büyüklükte böyle duşa kabinli Hilton lavabolu girebilirsin abi. Gayet hoş bir banyo. Burada da ben şöyle bir oturayım abi, şöyle bir gel bakalım. Oh, mis gibi. Bugün de hava bir enteresan, bir sıcak, bir soğuk, bir yağmur, bir çamur. Sabah yürüyüşe çıktım. Eve sıçan gibi döndüm böyle sırılsıklam. Şortla çıktık bir de o kadar günlük gülistanlıktı. <laughs> Geldik bir anda bittik. Aydın havası işte. İki tane çift kişilik, pardon tek kişilik yatak var. Bunlar da bazalı arkadaşlar. Güzel böyle bir gardırobumuz. Ufak bir dolap da buraya da sığmış. Odalar yani rahat. Bir ufak bir aile için, yani böyle bir 3-4 kişilik bir aile için çok ideal arkadaşlar. Kaçırmayın diyorum. 3 milyon 200 bin lira. Fiyat da bana göre gayet mantıklı arkadaşlar. Bütçenize uyuyorsa buyurun çıkın gelin. Dediğim gibi yani Oktay abi YouTube takipçimiz hiç Erkancığım dedi alayım mı? Al abi dedim. Kefiliz. Kaparasını yolladı. Ardından zaten bir sürü kişi aradı ama ev hemen satıldı dedik. Yorumları da hatta kapattım çünkü yetişemiyorum. Affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Bu da o evlerden birisi. 3200 teklifiniz varsa buyurun açık arkadaşlar. Sunarız. Tabii 3 milyon altı olacağını zannetmiyorum ama ona yakın bir rakamlar olursa sizin adınıza iletirim. Eğer hoşunuza da giderse aynen abimin yaptığı gibi yollayın kaparasını, kapatın. Bitti. Ev fiyatları da gerçekten son zamanlarda özellikle son 3-4 gündür ciddi bir şekilde güncellemeler geliyor. Gene eski günlere döneceğiz sanki. Yani 300, 400, 500 böyle bir yeni inşaat firmalarında acayip acayip bir artışlar başladı arkadaşlar. Döviz de zaten uçmaya başladı. Allah yardımcımız olsun ama gayrimenkule yatıran her zaman kazanmıştır. Bunun arkasındayız. Yeni sahibine hayırlı olsun. Tekrardan 8 Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim. Saygılar, selamlar Akbük'ten.
Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. 21 yıllık tecrübe ve güven ile kazandırmaya devam ediyoruz. O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul ailesi olarak size mesajımız, lütfen hayallerinizi ertelemeyin. Emlak sektöründe en doğru adres O'yes Emlak.